Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Kadıköy'den sesleniyoruz bugün sizlere. Dövmeci Kadın'a konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Zişan Eylem Alkış.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan bir Ankara doğumluyum. Ee, kendimi bildim bileli resim yapıyorum. Ee, fakat resimde kolay kolay hayatta kalınamadığından dolayı hayat beni bir şekilde dövme sanatçısı yaptı.
Evet.
Ee, son iki senedir de kendi dükkanım olan Dövmeci Kadın'dan faaliyet göstermekteyim.
Hı hı.
Ee, fakat bu meslekte onuncu yılımdayım.
Hı hı.
Ee, şu anda e, aktif olarak çalışıyoruz hep beraber. Burada da iki tane arkadaşım var. Burada hemcinslerim kendini rahat hissediyorlar bir kere.
Evet.
Çünkü erkek çalışanım yok.
Hı hı.
Ee, burada gönül rahatlığıyla hem çayını kahvesini içiyor, sohbetini ediyor, doğal olarak kendini yakın hissediyor.
Evet.
O doğrultuda işte dediğim gibi başka çalışanım da olmadığı için erkek olarak en azından çok rahatlar. Ee, özellikle e, türbanlı arkadaşlarımız da e, var ve onlar da burada kendilerini çok rahat hissediyorlar.
Evet. Peki Eylem Hanım, başarınızın sırrı nedir?
Başarımın sırrı e, başta işimi sevmem.
Hı hı.
İşimi gerçekten severek yapıyorum ve bu işin her zerresine yansıyor. Yani tırnağından çatısına, e, yaptığım işe başlangıcından sonucuna her şekilde yansıyor.
Evet.
Onun dışında zaten ben ressamım ve e, insanların üzerinde en azından mezara kadar o ölmeyecek olan e, çalışmalar, resimler yapıyorum.
Evet. Her türlü dövmeyi de yapabiliyorsunuz.
Hemen hemen her türlü dövmeyi yapıyorum, evet. En azından bugüne kadar. Yarın bir gün ne olur bilemiyorum elbette.
Hı hı.
Şu ana kadar daha çok insan portreleri dışında hemen her çalışmayı yaptım. Fakat yarın bir gün onu öğrenip onu da yaparsam onu da yaptığımı söyleyebilirim size.
Bu da bir sanat. Sizler de burada sanatınızı konuşturuyorsunuz. Gerçek anlamda ne mutlu sizlere.
Teşekkür ederim.
Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
Aslında konuşmanın başında söylediğiniz gibi güler yüzlülüğüm doğrultusunda beni tercih ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında işçiliğim doğrultusunda beni tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bir de ben yaptığım işi, evet siz geldiniz dövmenizi yaptırdınız, paranızı ödediniz, gittiniz ve ben sizi unuttum prensibiyle çalışmıyorum.
Hı hı.
Ben sonrasında dövmelerimin peşine de düşen bir dövme sanatçısıyım. İşte örnek verecek olursak dövmenin iyileşme süreci ortalama üç haftadır ve bu doğrultuda ben arayıp müşterilerim diyorum ki dövmenizin son halini bana bir gönderin, ben bir bakayım. Eğer bir seansa ihtiyacı varsa o doğrultuda seans gerçekleştirelim diyorum. Ee, ve bu seanslardan ücret de almıyorum. Çünkü benim için önemli olan karşı taraftaki müşterinin gelmiş olduğu görseli istediği oranda sunabilmek.
Evet.
İstersiniz.
Son olarak buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz Eylem Hanım?
Tutkunuzu kaybetmeyin.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başarılar diliyoruz dövmeci kadın olarak sizlere.
Rica ederim.